Baba gözyaşımla mektup yazdım rüzgara. Yıllar sana ne söyledi bilemem, bilemem. Seni hatırlarım günde yüz kere. Eller sana ne söyledi bilemem, bilemem, bilemem.
Var ol, var ol.
Seni hatırlarım günde yüz kere. Eller sana ne söyledi bilemem, bilemem.
Yürü ben bardağımı.
Hayat geçidine taşlar dökülmüş. Gönül pınarına yaşlar dökülmüş. Ah çeke ah çeke saçlar dökülmüş. Yıllar sana ne söyledi bilemem, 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 bilemem. Yıllar sana ne söyledi bilemem, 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 bilemem oy oy.
Bala yavrum evlidi sanide yandıkça yandı. Hayatından bıktı, candan usandı, usandı. Gönül köprüsünü geçti, dolandı, dolandı.
Çöller sana ne söyledi bilemem, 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 bilemem. Çöller sana ne söyledi bilemem, bilemem. Ah bilemem, bilemem, bilemem.